Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Işık. Babamın tarlasını sürmeye geldik. Sürerken çekemedim. Zemin bozuktu, hem zordu. Ama Allah'a şükür bitirdim. Resmen yerde su var. Şöyle. Burası Kıran Tarla diye geçiyor. Tam zirvede bir yer. Ormanın içinde. Bu pullukları 654 varken almıştım. 580'i çekmez zannediyordum ama duymuyor. Hiç duymuyor. Daha ben hiç takviye ile çivi sürmedim arkadaşlar. Hep bir düz. Motor bat. Babam tarlanın giriş kapısını ayarlıyor. Burası zaten yol. Ben arkadan egzozu buraya aldırdım. Arkada iyi olmadığını düşündüm. Çok da kolay oldu. Hiçbir parçası gerekmedi. Kendi dirsekleriyle buradan bu tarafa. Şu da Tofaş'tan kalmaydı. Ucuna taktım. 125 saatte Allah'a şükür daha hiçbir şeysini görmedim. Şu ek piston çok rahat oluyor.
Demiştim, tamponu zaten kendim yaptım. Hem güzel gözüksün hem ben ağırlık için yaptım arkadaşlar. Ben bunun için hep doldurdum. Bunlar hep dolu demir. Şu şekilde içinde doldurdum. Şu şekilde iki tane aynalık var önde. Ama güzel oldu. Ekstradan 117 kilo ağırlık. Ön hiç sıçramıyor. Ama arkaya bir tane daha ağırlık istiyor. Orijinalı içinde bu Same traktörün ağırlığını uydurdum. Ama bir tane daha şart. Arkası çok sıçrıyor. Hafif. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Sağ olun, teşekkür ederim. Hayırlı günler.